Şimdi babaannemin yanındayım. Yani Nermin Yurttaş'ın yanındayım. Biraz arı var. Ne yapıyorsunuz?
Biber suyu yapıyorum anneciğim.
Kimin için?
Çok pahalı olduğu için her şey kendim yapmaya başladım artık.
Hı.
Bir de konserve yapacağım. Konserve yapıyorum çocuklarım için.
Kışlık hazırlık mı bu?
Kışlık kışlık satacağım yani. Heh.
Babaannemin kışlık hazırları. Gördüğünüz gibi.
Evet. Babaannem de yetmiş dört yaşında de.
Salçası güzel yapıyor.
Bizi bizler için uğraşıyor de.
Ee.
Heh. Bir insan girer internet.
Babaannemde kaldım dün ben.
Evet.
Kışlık için bakın.
Bakın neler yapıyor babaannem de. Heh.
Sipariş verebilirler mi sana?
Heh.
Sipariş.
Verebilirler tabii. Konserve.
Bakın.
Şey değil ama biber şey değil, geçti artık. Da. Da konserve yapıyor.
Konserve.
Bam melemen, bamya, taze fasulye.
Başka. Pilav da yapabilirsiniz bununla ya da köfteyle.
Yok, pilav yapmam.
Köfteyle yapabilirsiniz bunu.
Evet.
Evet, şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi de biberin kabuklarından uğraşmaya çalışıyorum. <laughs> Çok güzel oldu baksana. Ay, bunları blenderdan geçirmem lazım gene de.
Getireyim mi blender'ı sana?
Sonra.
Şöyle gördüğünüz gibi kışlık hazırlıkları.
Evet, bu biber suyu.
Babaannemin şeylerini göstereyim, çiçeklerini.
Ha, göster göster. Babaannem çok severdi.
Çektim.
Değil mi? Göster. Maydanozları da göster.
Nerede maydanoz?
Evet, arkada babaanneme kendi yetiştiriyor bunları.
Evet, babaannemin kendi şeylerine bakın. Şöyle maydanozları. Bakın. Şöyle. Çok güzel şeyleri var. Neyse. Kapatıyorum videoyu. Görüşürüz de. Bay bay de.
Bay bay.
Bu arada sipariş verebilirsiniz salça için. Numaranı versene.
Ha?
Numaranı.
Salça için değil. Bunu.
Konserve için.
Evet. Köfte yapabilirsiniz bununla.
Ha, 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 bunlar, bunlar yapmıyor. Bunları kendimize yapıyoruz anne. Annen şeye, size yapıyoruz.
He. Sipariş vermeyin. Yanlış söyledim ben. Neyse artık.
<laughs> Konserve yapıyor bak fasulye.
Oba.
Bamya.
Babaannemin kışlık hazırlıkları.
Menemen.
Neyse kapatıyorum. Bay bay.
Bay bay.